Öncelikle herkese selamlar. Bugün on bir yıl önce çıkış yapmış olan R D R hayranlarının bile gönlünde taht kurmuş Call of Juarez Gunslinger hakkında konuşacağız.
Ale dostu oyun düşünürüz.
Şimdi fakirin R D R'si dedik fakat Steam'in dolar kuruna geçmesi nedeniyle oyun on dolar olmuş. Bu kadar kısa süreli bir oyuna bu fiyat fazla gibi ama neyse. Bu ekonomide her şey normal gelir oldu artık. Ayrıca şunu da söylemeliyim ki oyunu direkt olarak R D R oyunlarıyla karşılaştırmak doğru olmaz tabi. Sadece tema olarak benzerler. Her ne kadar bir R D R etmese de gerçekten sizlere farklı ve güzel bir deneyim sunabileceğini söylemeliyim. Hatta bazı kullanıcılar tarafından vuruş hissiyatının R D R ikiden iyi olduğunu söyleyenler var. Tabi bunun sebebi oyunun sadece çizgisel ilerlemesinden dolayı diyebilirim. Vuracağınız her N P C için belli konumlar ayarlanmış oluyor ve rahatça vurabiliyorsunuz. Bana da tatmin edici geldiğini söylemeliyim. Üstüne bir de oyunun grafikleri de sunduğu hikaye ve temaya uygun olunca tadından yenmiyor. Şahsen ben grafikleri çok hoş buldum. Hala gideri var. Oyunun içinde belli yerlerde çok güzel gözüken manzaralarıyla karşılaşabiliyorsunuz. Oyunun kendi çapında bir hikayesi de var. Kötü diyemem fakat güzel de değil. Sadece oyunda çizgisel ilerlemeniz için hazırlanmış. Arkada bir seslendirmen ile hikayeyi dinlediğiniz türden bir tarzı var. Özellikle oyun esnasında hikayeyi anlatmaya çalışması pek de hoşuma gitmedi. Çünkü oyuna odaklanmanızı engelliyor ve konuşmalara yetişemiyorsunuz. Haliyle hikayenin kısımlarını kaçırmış oluyorsunuz. Ben çoğu yerde oyun oynamak için altyazılara dikkat etmedim maalesef. Hikayeyi de bu yüzden anladığımı söyleyemem. Ama genel olarak bakarsak oyunun akışı ile gayet uyumlu bir hikaye olmuş. Oyunu oynarken özellikle aksiyonlu kısımlara geldiğinizde düşmanları yavaş çekimde vurmak, kritik anlarda mermiden kaçmak için sağa ya da sola eğilmek ya da belli yerlere saklanmış düşmanlara hızlıca otomatik vurmak gibi anlar oyuna ekstra bir zevk vermiş. Onu da söylemeliyim. Ayrıca ufak da olsa kendi aksiyonlu anlarınızı da yaratabiliyorsunuz. Özellikle düşman size dinamit fırlattığında onu havada vurmak gibi. Kalabalık düşmanlara denk geldiğinizde de her birini teker teker indirmek için de dikkatli ve hızlı olmanız gerek. Bazı anlarda gerçekten beni aşırı darladılar ve öldürmeyi başardılar. Onun dışında her bölüm birbirinden güzeldi diyebilirim. Farklı konumlarda ve farklı hava şartlarında geçmesi falan oyunun kendini tekrar etmesini azaltmış ve çeşitlilik katmış. Bu yüzden hiç sıkıldığımı hissetmedim. Boss savaşlarına gelirsek bossların pek de zor olduklarını söyleyemem. Eğer zor modda oynamıyorsanız tabi. Tüm bossları çok kısa bir şekilde nasıl öldüreceğinizi öğreniyorsunuz ve işini bitiriyorsunuz. Sadece karşılıklı düello ile savaşı bitirmeniz gerekirse işte orası her boss'ta daha da zorlaşıyor. Tabancanızı aynı anda çekmeli ve karşı tarafın attığı mermilerden sağa sol yaparak kurtulmalı ve isabetli vurmalısınız. Benim bazı bosslarda bu yüzden epey zorlandığım ve sinir olduğum anlar oldu maalesef. Ama gerçekten güzel düşünülmüş ve yapılmış. Karşı tarafı yendiğinizde bir şey başardığınızın hissini size veriyor. Oyunda silah çeşitliliği pek yok ama var olan silahlar da epey yeterli zaten. Vahşi Batı türü oyunların vazgeçilmezi silahlar. Silahların her biri de gerçekten oldukça yeterli vuruş hissiyatına sahipler. Pompalı olsun, tabanca olsun, düşmana vurduğunuzda verdiği etki tatmin edici gerçekten. Sırf arada stres atmak için bile girilip düşmanlarıyla çatışabilirsiniz efendim. Bu arada oyunu bitirmek için eğer yeterli vaktiniz olursa hikaye modu tek oturuşta bitirebileceğiniz bir süreye sahip.
Oyun kısa olduğu için bu anlattıklarım dışında pek de anlatılacak bir şey kalmadı dostlar. Son olarak şunları da ekleyeyim. Oyunu gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Akıp giden bir oyun gerçekten. Çatır çatır düşmanları indirdiğiniz, heyecanlı ve aksiyonlu, yeri gelince strese sokan bir yapıya sahip. Sizlere de güzel deneyimler yaşatacağını umuyorum. Sizler bu oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.